Merhaba, adım Alp Güven. Escuturco'da yönetim kurulu üyesi, icra kurulu başkan yardımcısı ve C E O görevlerindeyim. Tedarik zinciri yönetimi, üretim ve mühendislik yönetimi, kalite sistem yönetimi bana bağlı olan birimler. Üretim aslında e, fabrikanın kalbinden ziyade e, bir sektör. E, aslında kamu sektörü, hizmet sektörü, finans sektörü, sanayi ve ticaret sektörleri ana sektörler. Ama üretim tüm bu sektörlerin aslında kalbi. Krizlere bakış açım şöyle, ben e, genelde yapı olarak panik yapmayan bir insanım. Öncelikle krizle sorunu birbirinden ayırmak gerekiyor. Yani her sorun bir krize dönmeyebilir. Kriz global midir? E, ya da e, domestik bir kriz midir? Öncelikle bunun tahlil edilmesi gerekiyor. Ve krizlere sakin kalarak yaklaşmak gerekiyor ve bu krizlere karşı da planlı olmak gerekiyor. O yüzden krizlere bakış açısını değerlendirdiğim zaman benim için en önemli olan nokta iş sürekliliğidir. Siz eğer ki iş sürekliliği ve risk analizinizi doğru yaparsanız, risk yönetiminizi doğru planlarsanız krize karşı her zaman hazırlıklısınız demektir. Escuturco olarak ürün gamımız katma değerli ürünlerden oluşuyor. Vıcık vıcık bir rekabetin içerisinde asla değiliz. Bu tarz ürün gruplarını, emek yoğun ürün gruplarını tercih etmiyoruz. Bütün ürün grubumuz niş ürünlerden oluşuyor. Tasarım odaklı, bize özgü tasarımlardan oluşuyor. O yüzden e, biz e, rekabet iklimini globalde yönetiyoruz ve globalde bir e, rakiplerimiz var. Ve onların bize sağladığı bir dinamizm var. Çünkü iç piyasadaki e, rakiplerin zayıflığı ya da rakipsizliği bizi dünyadaki, globaldeki rakiplerin gücü ve temsil ettiği ülkelerin sanayi kültürleri bizi dinamik kılan unsurlar. Kapasite yönetimi e, doğru planlaması gereken bir konu. Çünkü e, siz kendi kapasitenizi e, sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Burada e, müşteri her, her an aynı tipi e, almaz. Çünkü talep e, çeşitlidir ve değişkendir. Talep değiştikçe de sizin kapasiteniz de, planlamış olduğunuz kapasiteniz de belirli aralıklarla gözden geçirmeye ihtiyacı duyar. Kapasiteyi artırmanın e, yolu verimlilikten geçer ve doğru yatırımdan geçer. Bu da e, dönemine göre, yerine göre e, değerlendirilmesi gereken bir konudur. Dünyada rekabet iklimi değişti. Kullanmamız gereken e, belli başlı platformlar var. E, Burada networkler, bu platformlar belli başlı parametrelerdir. Rekabetin parametreleridir. Yeri gelir rakiplerinizle bile ortaklık yapmanız gereken klasik anlayışlardan uzaklaşan bir rekabet ortamına girmeniz gerekiyor. Rakip analizi benim kendi temsil ettiğim operasyon alanında aslında rakibin teknolojisinin rekabetini sağlamak, onları onlarla kendimizi sürekli olarak kıyaslamaktır ve yeni teknolojilerin peşinde koşmaktır. E, platformlar da dijital dünyanın yeni rekabet ikliminde en önemli unsurlarından bir tanesidir.
Endüstri dört sıfırı ütopik bir yaklaşımla ele almamak gerekiyor. Gerçekçi ele almak gerekiyor. Her sektörde böyle karanlık fabrikalar e, olmayacaktır. Gelecek gelecek de olmayacaktır. Ama Endüstri dört sıfır aynı zamanda farklı e, meslek gruplarının oluşmasını da sağlayacaktır. Yani siz öncelikle bir e, Endüstri dört sıfır olgunluk testi yaptırmanız gerekiyor. Bu olgunluk testini de belirli aralıklarla tekrar edip gelişimi takip etmeniz gerekiyor. Teknolojiyi, dijital dönüşümü içselleştirmeniz gerekiyor. Bununla ilgili bir dönüşüm süreci oluşturmanız gerekiyor ve o dönüşüm süreci sizin içinizde sürekli bir proje haline gelmesi gerekiyor. Yeni mühendis arkadaşlara, genç e, organizasyondaki genç arkadaşlara tavsiyem yaşları gereği bu dönemleri çalışarak geçirmeleridir. Kendi sosyal hayatlarına da doğru zaman ayırmaları gerekiyor ama doğru çalışma ikliminde fazlasıyla çalışmak gerekir. Aziz Sancar'ın dediği gibi kırk yaşına kadar on sekiz saat çalıştım. kırk yaşından beri on iki saat çalışıyorum. Çalışmak bir vatan borcudur.